Merhabalar. on Temmuz iki bin yirmi bir tarihindeki Yengeç Burcu'ndaki yeni ay için ritüelimi paylaşmak istiyorum. Bugün Yengeç Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın tarot kartılı karşılığı, kişilik kartı kader çarkıdır, ruh kartı imparator kartı olarak gerçekleşecektir. Bugün bize Baş melek Satchel ve Baş melek Kemal ışık olacak. Baş melek Satchel'ın hoşgörü ve affediciliği vardır. Satchel, merhamet ve tanrısal ışık yani nurun meleğidir. Satchel, kader çarkı kartının gezegeni gibi Jüpiter ile temsil edilir. Umut, bereket ve büyümenin sembolüdür. Aynı zamanda parlayan bir ışıktır o. Baş melek Kemal, varoluşun tüm katmanlarında, bu katmanların oluşumunda ve kaynağında ilahi adaleti kurandır. Kemal için sekizinci cennetin prensi denilir ve o, ateşle kaplanmış aşkın meleği, elindeki ateşli kılıcı ile Tanrı'yı gösteren Serafim meleğidir. Güzelliği, neşeyi ve mutluluğu bize her dilediğimizde getirir, ondan yardım isteyenleri hiçbir şekilde geri çevirmez. Jüpiter'i temsil eden kader çarkı kartı, heyecanın ve bizde olan servetin bilincinde olmamızı bize anımsatır. Kişilik kartı kader çarkı, değişim haricinde hiçbir şeyin kabul olmayacağını, kabulünde olmamız gerektiğini bizden ifade etmektedir. Kader nedir? Kader, Miralar Yunan mitolojisinde kaderin ipimizi çıkrıkta büken tanrıçalar olduğunu ifade eder. Aynı zamanda kusursuz yazgının yaşanmasıdır. Yani devinim, dönüşüm, sevgi ve merhamet ile kabulüdür aslında. İmparator kartı der ki, ruhun gücünü hisset, ruhun zekasını yaşamına aktar, ruhun önderliğini inisiyatif alarak yaşa, kendine güven, hayatın güçlü bir yöneticisi ol. Yengeç burcu kartı, araba kartı, başarıya hazır olmamızı, sevincini doya doya yaşamayı, sevgiyi, merhameti ile içselleştirmemiz gerektiğini hatırlatır. Sen seviliyorsun, bunu hisset. Hisset ki yaşam enerjin yükselsin. Yükselsin ki sana açılan yollar su gibi geçsin, mutluluk ile bitsin. Bu yeni ayda kaderin kabulü, yeni ayın gücünü hissedişi, aynı zamanda yeni ayın hedefleri için açılan şanslı kapıları, yeni ayın kendimize olan inancı ile bezeli olmamızı hatırlatmaktadır. Yeni ay ritüelimiz şu şekilde olmakta. Öncelikle yeni ayda baş melek Şeçil ve Kemal'ı bize ışık olmaları için davet ediyoruz. Su enerjisini bedenimizde aktive ediyor, akan suyun tüm bedenimize şifası ile arındığımıza niyet ediyoruz. Bunu hissediyoruz. Bir iki damla sirke ve lavanta yağını ya da ikisini birlikte tepe noktamızdan bedenimize yayılmayı seçebiliriz.
Üzerimize mor tonlarında hafif kıyafetleri giymenizi tavsiye ederim. Güzel ve hoş kokulu bir tütsü, açık yeşil mumlarımızı yakıyoruz. Boynumuza amatist taşı kolyemizi takabiliriz. Kapımızın eşiğine kaya tuzu dökebiliriz. Salonumuz veya yatak odamızın sol tarafına bir kase su içerisinde kaya tuzu koyup daha önce koyduk ise bu tuzları tekrar tazelemenizi tavsiye ederim. Bu yeni ayda yüzümüzü dönüp derin derin üç adet nefes almayı, nefesimizi alırken yavaş ve hissederek yaşamayı tavsiye ediyorum. Bunun yanında nefesimizi birden üçe kadar sayıp bir saniye nefesimizi tutup düşüncelerimizi sıfırlayıp ardından tekrar üçe kadar sayarak nefesimizi veriyoruz. Bu nefesi üç kez tekrarlar iken omurgamızı düşünerek kuyruk sokumumuzdan tepemize kadar içimizde parlak beyaz renkte bir ışığın çıktığını imajine edebilirsiniz. Sessiz bir odada sakin ve sükunet ile uzanıyoruz. Ellerimizi yukarıya doğru dua eder pozisyona getirip avuçlarımızın içine bir ışık hüzmesi aktığını imajine edebilirsiniz. Aynı zamanda şu anda tekrar edeceğim niyetleri kalbimizden hissederek sesli bir şekilde okuyoruz. Kendime olan güvenimi zedelememe neden olan olayları affediyor, ışığa gönderiyorum. Kendime olan inancımı zedelememe neden olan kişileri affediyor ve ışığa gönderiyorum. Kendime verdiğim değeri zedelememe neden olan olayları affediyor ve ışığa gönderiyorum. Kendimi güçsüz hissetmeme neden olan olayları affedip ışığa gönderiyorum. Kendimi şanssız hissetmeme neden olan olayları affediyor ve ışığa gönderiyorum. Kendimi aşksız hissetmeme neden olan olayları affediyor ve ışığa gönderiyorum. Kendime güveniyor ve güven dolu yeni kapılardan bu yeni ay enerjisiyle geçiyorum. Kendime inanıyor, inandığımı yeni kapılardan bu yeni ay enerjisiyle seçiyor ve geçiyorum. Kendime verdiğim değeri hissediyor, değer dolu yeni kapılardan bu yeni ay enerjisiyle geçiyorum. Kendimi güçlü hissediyor ve gücümü yaşayacağım yeni kapılardan bu yeni ay enerjisiyle geçiyorum. Kendimi şanslı buluyor, şans dolu yeni ay kapılarından yepyeni enerjilerle geçiyorum. Kendimi aşk olarak görüyor, aşk dolu yeni kapılardan yeni ay enerjisiyle geçiyorum. Kendimi seviyorum. Kendimden bugüne kadar kendimi üzdüğüm için özür diliyorum. Lütfen beni affet. Bu kudreti kendime karşı kendimde bulduğum için teşekkür ediyorum. Şimdi yazılı olan cümleyi beyaz bir kağıda kurşun kalem ile yazıp bu kağıdı Kalaylı bir bakır içerisinde yakmanızı tavsiye ederim. Ardından külleri toprağa yayacağız. Ben güvendeyim, ben değerliyim, ben güçlüyüm, ben sevginin ta kendisiyim, ben cesurum, ben kendimi harika ifade ediyorum. Ben ne yapacağımı biliyorum, ben şanslıyım, ben aşkım. Bugün sevgi kanalında öncelikle kendimize ve kollektife bağlandık. Affettik. Ruhumuz ve bilinçaltımızın temizliği için yeni ay enerjisini kullandık. Gereken değişimlere ve yeni şans dolu oluşumlara sevgi ile kapımızı açtık. Varoluşumuzu olumlayıp yaşam akışında hızla yenilen ay enerjisiyle derinden hissetmeyi tavsiye ediyorum. Büyümek, kudreti hissetmek, şifa ve sevgi dolu bir yeni ay olsun. Bu sürecin ardından yüz on bir adet El Kafi, dört yüz adet El Hadi okumanızı ritüelimizin enerjisini yükselteceğini hatırlatarak yeni ayın şifa dolu enerjisinden musmutlu yarınlara hep birlikte yol almaya niyet ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.